Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız? Havalar güzel. Tabii bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda e, o gün hava her nasılsa sizin güzel olduğunu düşünün, olur mu? Bir gün öncesini arkadaşlar değiştiremiyoruz. Dün her ne yaşandıysa yaşandı ama bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız değil mi? Onları değiştirebiliriz. Güzel niyetlerle tabii ki. Evet, aklımızdaki kişiyle alakalı gündemini okuyacağız tabii ki. Daha sonra da arkadaşlar lütfen herkes saatine baksın. Olur mu? Tam bugün tam bu saatte seninle ilgili aklından ne geçiyor? Daha sonra da kalbinden ne geçiyor diye bakacağız arkadaşlarım. Totemleri unutmuyoruz. Videoya yeni denk gelen arkadaşlar, totem niyetleriniz. Onları yorumlarda görelim arkadaşlar. Ne olsun istiyorsunuz ilişkinizle alakalı? Ee, denk geldiğiniz saatleri yazabilirsiniz. Ne olsun istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Onu tekrar bir hatırlatmak istedim. Evet, her biriniz benim için çok özelsiniz arkadaşlar. Abonelerim, danışanlarım, yurt içi, yurt dışı. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, bakalım aklımızdaki kişinin gündeminde neler var? Neler e, oluyor? Daha sonra da tabii ki aklından ve kalbinden geçenleri okuyacağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım, güzel haberler vermeye niyet ettik. Sanki gündeminde de bir tık sizden bahsetti mi? Bakacağız değil mi? Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişinin şu an tamamlanmış, bitmiş, gitmiş bir ilişkiden bahsediyor. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama bir türlü, bir türlü oluşamayan bir ilişki olarak alacaksınız arkadaşlar bunu. Diyor ki evet, arkamı dönüp gittim, bir döngü tamamlandı. Ama bugün şöyle bir durum arasında kaldım. Romantizmde yaşamak istiyorum ama tensel arzularım da var ona karşı. Şu an biraz dinleniyorum. Evet, gerideyim ama eyleme geçeceğim. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım e, ilk defa belki de yan yana hem romantizm yani duygusal anlamda bir şey yaşamak isteyen bir aklınızdaki kişi, aynı zamanda da ikinci çakra dediğimiz daha çok cinsel yani tensel olarak arzuluyorum onu diyor kişi. Şu an için evet bir dinlenme enerjisi içerisinde geri çekilmiş, net olarak söyleyelim. E, ama geri çekilmesinin bir sebebi var. Herkes yapsın totemi, eylem bekleyen arkadaşlarım.
Bakın görüyoruz değil mi? Aslında eyleme geçeceğim dedi. Her sessizliğin arkasında değil mi? Bir plan mutlaka vardır. Aklınızdaki kişinin de arkadaşlar böyle bir planı var. Ya da birliktesiniz. Bakın özellikle söylüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi açılımına herkes uyar. Birlikteyseniz de istediğiniz anlamda bir e, olgu oluşmuyorsa kişi diyor ki evet bu konuyla alakalı eyleme geçeceğim. Örneğin sadece tensel mi istiyor beni de diyebilirsiniz, bir kısım kolektif için tabii ki söylüyorum. Hayır, bu videoyu denk gelen arkadaşlarım bugünkü açılımda aklınızdaki kişiler hem duygusal olarak e, arzuluyor size, aynı zamanda da tensel diyelim arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Aklımızdaki kişinin değil mi gündemini okuyoruz. Ben de merak ettim. Bakalım ne olmuş. Evet, gittim ama gidişimin bir sebebi var. Aslında bazı şeyleri tekrar etmek istemediğim için gittim. O an gitmem gerekiyordu diyor. Ama iletişime geçip durumu toparlamak istiyorum. Şu an bazı konularda evet depresyondayım diyor. O kadar kötü hissediyorum ki kendimi. Gidişim hoş bir gidiş değil evet ama ben de iyi değilim. Neden? Çünkü seninle romantizm yaşamak istiyorum. Her an bir iletişime geçme arzusu var. Ama sizi ikna edip edememekle alakalı bir sıkıntı yaşıyor şu an, bunu söyleyebiliriz. E, dinlendiği zaman böyle bir geride enerjide dedik değil mi? Sessiz. E, orada arkadaşlar e, bu kişinin şu an çok aslında şefkate de ihtiyacı var. Yani tensel evet, duygusal evet ama böyle bir şefkat arzusu da içerisinde, bunu fark ediyor şu an için ve diyor ki evet eyleme geçeceğim ve ona hak ettiği değeri vereceğim. Bakın itibar yükselişi ve değer görme. Eylem planım bu diyor aslında gündem enerjisinde kişi arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz gündemine. Bakalım devam ediyoruz. Daha bir detaylandıralım. Güzeldi değil mi? Eylemi gördük. Zaten mutlu olduk. İstediğiniz gibi bir eylem olarak da alabilirsiniz arkadaşlar bunu. Küs ayrı dargınlarda e, özellikle e, engeller, e, sosyal medya engeli, telefon engeli gibi onların açılması olarak alın. Ya da ilişki belli bir yerde sekteye uğradıysa onun toparlanması olarak alacaksınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişi açılımına herkes girer. Eşiniz girer, sevgiliniz girer, ex partner girer. Bakın sadece eşe ait bir açılım yapmıyoruz diyorsunuz. Görüyorum arkadaşlar yorumlarda aklınızdaki kişi zaten eşse onunla ilgilidir bu konu. Ama bunlar daha bireysellikte arkadaşlar, eşler için daha net aslında alabilirsiniz. Kolektif içerisinde olup olmadığınızı bilmediğiniz için diye şöyle bir toparlayacağım. Evet, devam edelim arkadaşlar kişinin gündemine. Evet, dengesiz davrandım. Şu an ruhsal dengemi yakalamaya çalışıyorum. Şefkatini de özlüyorum. Çok ihtiyaç duyuyorum şu an dedi. Her anlamda aslında ona ihtiyacım var. Evet, tensel olarak arzulasam da buraları biraz e, zaman kazanmak için geride duruyorum. Çünkü aynı zamanda duygusal da bir yaklaşım planım var dedi.
E, kişinin arkadaşlar aileyle ilgili bir mevzusu olabilir. Orada bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Bir düzen değişikliğine ihtiyacı var çünkü. Bundan bahsetti. Bu dinlenme enerjisi aslında geride durma sebebi bazı kendi mevzularını çözebilmekle alakalı. Eyleme geçeceğim. E, hak ettiği değeri vereceğim. Çünkü kaybetme korkusu yaşıyorum şu an içinde de. Hatta bugün ben onu kıskanıyorum dedi arkadaşlar. Herkes saatine baksın. Bugün bu saatte arkadaşlar kişinin gündeminde bunlar var. Peki. Şimdi neyi soruyoruz? Gündemini anlattı. Hadi söyleyeyim size, sizden bahsetti. Ee, peki şu anda aklından geçenleri okuyalım mı? Odaklanacağız. Daha sonra da arkadaşlar kalbinden ne geçiyor diye odaklanacak hep beraber, değil mi? Hadi bakalım. Rica edeceğim arkadaşlarım. Lütfen şu kartları bir e, bakın. Bir e, şöyle bir senkronize olun, bir düşünün. Tam şu an, bugün, bu saatte aklından ne geçiyor? Aklınızdaki kişinin. Beşli vakitlerdir haksızlık yaptım sana. Farkındayım. Mücadele etmedim duygusal açıdan, evet. E, belki e, ama bugün e, dörtlü vakitlerde herkes ve arkadaşlar dört gün, dört saat, dört hafta içi, dört ay içi alabilirsiniz. Evet, bir iletişime geçeceğini söylüyor kişi. Yeniden başlayalım mı diyecekmiş. Bakın aklından geçenler arkadaşlar yeni bir enerjiyle sıfırdan tekrar başlayalım mı demek istiyorum. Beklentilerini karşılamak konusunda belki şu an yetersizim ama tekrar başlamak arzusu var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin şu an aklından geçenlerde. Evet, devam edelim bakalım. Haksızlık yaptım. Sizin duygusal konularla alakalı yaklaşımınıza aslında biraz e, duygularınıza yanlışlık yaptığını da söylüyor. Onu da söyleyebiliriz. Haksızlık değil mi? Bunu fark etmesi de en azından bir erdem diyebiliriz. Ama biz ne kadar tartışırsak, e, bazı ilişkilerde ivmeler bu şekilde oluyor arkadaşlar. İlişkide bir kısım tabii kolektifte tartışıp ayrılmalar, tekrar barışmalar gibi bazılarının ivmesi, ilişki bu düzeyde oluyor. Çünkü kişi diyor ki şu an biz seninle evet haksızlık yaptım sana karşı, tartışmalar da oldu ama biz seninle zıtların uyumu gibiyiz. Evet, çünkü ben senin şefkatini, bakın dikkat edin arkadaşlar, ona davranış şeklinizi, emeğinizi, değerinizi özlüyor şu an aklından geçenlerde. Evet, sana ihtiyacım var dedi kişi. Ben, benim evet e, bu ilişkide e, olduramamamın bazı sebepleri var. Elim kolum bağlı çünkü bir sorun yaşıyorum. Peki bu sorun ne? İlişkide köklenememek gibi.
Böyle bir durumu oluşturamamak gibi ya da arkadaşlar bir kısım için şunu alabiliriz. Ailevi problemleri vardı. Kök dediğimiz aile konularıyla alakalı e, sıkıntısından kaynaklı olabilir arkadaşlar. Çünkü çok net söylüyor. Elim kolum bağlı. Bazı şeyleri yapamadım. Evet. E, evet bunları tekrar yapmak istiyorum. Zaten dikkat edin, yeni bir başlangıç demişti değil mi? Fakat bazı şeyler de biraz zamanla olacak diyor. Yani beklentilerini karşılamak konusunda önce yavaş bir adım. Şu an için böyle düşünüyor arkadaşlar kişi. Devam edelim bakalım. Evet, aklından geçenleri okuyoruz. Aklınızdaki kişinin. Evet, haksızlık yaptım. E çünkü bazı fırsat olarak düşündüm bazı şeyleri dedi. Yani sıkıntıya düşürdüm seni, farkındayım. Yani niyetimi de e, bu son tartışmada ya da bu ayrılıkta ya da bu sıkıntıda, şu an birlikteyiz ama sıkıntıda evet e, yanlışlık yaptım diyor. Zaten haksızlık yaptığını da kabul eden bir enerjiydi. Şu an tedirgin e, çünkü diyor ki senin sevgine ve şefkatine çok ihtiyacım var. E, bazı şeylerin değişsin istiyorum hayatımda. İletişime de geçmek istiyorum ama önce şu kökle ilgili konumu, e, hayata dair mevzuları, ailemi, işimi, gücümü vesaire bir toparlamam ya da e, arkadaşlar bir karar vermem gerekiyor. Şu an için e, yalnızım, yalnızım, elim kolum da bağlı, hareket de edemiyorum e, ama e, çözümleyeceğim bu konuyu diyor. Arkadaşlar aklından geçenlerde ve bolluk bereket olacak her şey hayatımızda. Evet, çünkü sizi kıskanmaya başlamış arkadaşlar. Kişi kolektif bir okuma tabii ki ama beklenenlerin olabilmesi için aranızda ona göre bazı şeyler önce bir başlayacak ve daha sonrasında beklentilerinize yavaş yavaş ulaşabilirim dedi. Şu an duygusal bir durum içerisinde arkadaşlar aklınızdaki kişi şu an her ne yaşıyor durumda aslında biraz da biraz da üzgün bir enerji, onu söyleyebilirim. Devam edelim bakalım değil mi? Aklından geçenleri aklınızdaki kişinin. Evet bakalım. Evet, özgür olmak istedim diyor. Yanlış kararlar verdim. Ee, ve kendime zarar verdim aslında burada. Şu an sıradan e, bir hayat yaşıyorum ama sevgine çok fazla ihtiyacım var. Bugün kendimle yüzleştiğim zaman, bakın kendimle yüzleştiğim zaman iç hesaplaşmamı yaptım. Kendi payıma düşeni aldım. Önceden sadece tensel olarak baktım bu ilişkide. Bakın şimdi gündeminde ne demişti? Duygusal da bakıyorum demişti. Yüzleştiğinde fark etmiş bunu arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Ve şu an için belki gerideyim, elim kolum bağlı. Çünkü kendimi bir kafese kapatılmış gibi hissediyorum. Zihin ve düşüncelerim arasında kaldım diyor arkadaşlar. Fakat eylem demiştik. Vuslat da dedi. Ne diyor arkadaşlarım? Kavuşmak değil mi? Özlemi çekilen Ve sevilenle bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Sana kavuşmak istiyorum vuslat. Herkes bir vuslat yazsın bugün. Bakalım kaç yorum göreceğiz arkadaşlar orada. Vuslat yazan herkese şifa olsun arkadaşlarım. Eylem dedi çünkü bakın aynı kartlar senkronize geliyor alt alta. Evet, aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin aklından geçenleri okuduk değil mi? Evet, bakalım peki kalbinden ne geçiyor onu da bir öğrenelim. Kalbinden ne geçiyor arkadaşlar? Evet, seninle kutlamalar yapmak istiyorum, barışmak istiyorum ya da bir şeyleri toparlamak istiyorum. Ve aramızdaki fikir çatışmalarından çıkmak istiyorum. Çünkü kendime öfkeliyim. Özellikle hayatında üçüncü kişi varsa arkadaşlar aklınızdaki kişinin, yani bildiğiniz bir partneri ya da iş arkadaşları, ortam gibi durumlar varsa bunlardan dolayı bir fikir ayrılığına düştüğünüzde söylüyor olabilir diğer durumu ama bu anlamda kendime de öfkeliyim, yaptığım yanlışlıkları farkındayım. Kafamda muhakeme yapıyorum bakın, ya da kişinin bildiğiniz bir mahkemesi varsa arkadaşlar bu konuyla alakalı bir tartışma yaşıyorsanız e, şu an e, elimi kolumu bağladığım, bağlanan durumları çözmek istiyorum. Ve günün sonunda vuslat demişti, altına da kupa ikilisi verdi. Evet, biz birlikte olmalıyız diyor arkadaşlar, anlaşacağız dedi. Bunun için de aslında aklından geçenlerde daha dörtlü vakitte ama kalbe bakarsanız da ikili vakitlerde arkadaşlar. Devam edelim bakalım aklınızdaki kişinin müthiş müthiş müthiş. Arkadaşlar bireysel bir okuma değil, kolektiftir. Çoğuna uyumlanırsınız ama her biriniz bir bir uyumlanmazsınız birebir biliyorsunuz. O nedenle danışmanlık almak isterseniz shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda e, WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar ama bu açılım müthiş bir açılım. Bugün olaylara daha sezgisel yaklaşıyorum seninle alakalı konularda. Evet, sana anlatmak istediklerim var, konuşmak istediklerim var. Boğazım düğüm düğüm. Ne zaman bir şeyler e, sanki ifade edilecek olsa bir tartışma enerjisi yaşanıyormuş ama şu an kendiyle kavga ediyor. Bazı finansal sıkıntılarım da var. E, benden kaynaklı zaten. E, ama şunu söyleyebilirim ki şu kafamdaki muhakeme ya da gerçek bir mahkeme arkadaşlar elimi kolumu bağlıyor. Yani sana karşı yanlışlıkların farkındayım. Nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum birincisi. İkincisi de gerçek bir mahkemesi varsa aslında o mahkeme sizinle olan ilişkisinde bir zedeleme yaşatıyor. Arkadaşlar ne olabilir? E, belki sizinle ilgili bir durum değildir ama ilişkiye dair odaklanmada sorun yaşıyor olabilir değil mi? Herkes durumuna göre alsın. Sözleşme, anlaşma. Bakın bu kadar olur mu arkadaşlar? Olmaz, olmaz. Arkadaşlarım kupa ikilisi, sözleşme, anlaşacağız biz dedi. Vuslat diyor. Bolluk, bereket diyor. Bakın daha ne desin? Ne desin? Eylem dedi. Seni kıskanıyorum. Bazı şeyleri düzeltmek istiyorum. Kartları alsam alsam hepsini elime toparlayamadım arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, eğer kolektifin içerisindeyseniz Müthiş bir açılım. Aklınızdaki kişinin kalbinden geçenlere ben de şaşırdım. Ya bu kadar açık açık da değil mi? Müthiş, devam edelim bakalım kalbinden geçenlere. Evet, merkezimde artık sen olmalısın. İfade edeceğim sana. Yaşam amacım aslında sensin ve bolluk bereketi sen bana katıyorsun. Ama bunun için önce seninle bir konuşmam lazım. Sana karşı olan durumum e, çok fazla e, tutkulu. Fakat arkadaşlar aranızda öyle bir sıkıntı olmuş ki bu durum, bu durum e, daha çok e, aranızda düşmanlık enerjisi yaratmış. Her neden kaynaklıysa hemen söylüyorum. Bir tanesi kişinin sadece size tensel olarak olduğunu düşündüyseniz böyle bir durum var. E, kişi bu durumla alakalı. Ha öyle değilse, böyle bir durum yok Nermin Hanım diyorsanız aranızda bir düşmanlık enerjisi üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak olduğunu söyledi. Şu an o da duygusal çöküntü halinde. Kendim de yaşıyorum zaten, genel olarak yaşıyorum bu durumları dedi. E, fakat arkadaşlar e, bu konuları, evet mavi iyi bir renktir biliyorsunuz. Diyor ki ilişkideki şifalanmayı ve dönüşmeyi kesinlikle sağlayacağım. Yani, yani kişi de çok iyi değil aslında, bunu söyleyebiliriz. Aranızdaki her neden tartışma enerjisi yaşıyorsanız o da bu durumdan hoşnut değil. O şekilde gelişiyor olaylar aslında diyor arkadaşlar kişi kalbinden geçenlerde. Devam edelim bakalım, devam edelim. Yalnızım, tek olmak, bir boşluktayım ve kendimi çok yalnız hissediyorum. Sadece seninle konuşacağım, evet, olacak ya da gelecek olana sabrediyorum. Biraz zamana ihtiyacım var. Zaten gündem enerjisinde de ne söylemişti arkadaşlar? Demişti ki bir dinlenme enerjisi içerisindeyim değil mi? Biraz sabrediyorum. Sana karşı tutkuluyum. Tensel olarak çok arzuluyorum. Evet ama aynı zamanda da gerçek aşk ve gerçek sevgi. Bir totemlik kart daha çıktı değil mi arkadaşlarım? Gerçek aşk, gerçek sevgi. Evet, benim ruhumu sen iyileştiriyorsun. Aynı zamanda da şehvet diyor. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım, zamansız zaman açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Ne zaman denk gelirseniz ilk defa belki de ya da çok azdır arkadaşlar, çok hatırlamıyorum, abonelerim hatırlar. Hem duygusal olarak çok fazla romantizm, sevgi, bunları yaşamak istediğini söyledi. Aynı zamanda da tutkuyu ve tensel durumu çok fazla öncelikliyor. İki durum aslında ortada. Hep istediğimiz değil mi? Evet, şu an için bundan bahsediyor. Ama pişmanlık duyduğum konular da var. Aşk, sevgi ve ihtiras konularını ya da tensellik konularını bugün çok daha iyi anlayabiliyorum. Bundan dolayı üzüntülüyüm dedi. Ve mahcubum diyor arkadaşlar. Bir Duygu karmaşası yaşıyorum. Geçmişte yaptığım bundan kaynaklı olarak sana karşı hatalarım var ve pişmanım dedi arkadaşlar. Müthiş değil mi? Bir nefesi okuttu kartlar. Hiç ara da veremedim. E, çünkü çok söyleyecekleri vardı arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Kesmek de istemedim. Çok güzel bir okuma oldu çünkü. O nedenle böyle enerjisi de kaysın istemedim arkadaşlar. Anlıktır benim videolarım biliyorsunuz. Videoyu çeker beş dakika içinde yüklerim. Onun için bugün bu saniyede aklınızdaki kişinin seninle ilgili aklından geçenleri ve kalbinden geçenleri okuduk değil mi arkadaşlar? Peki meleklerden destek alalım mı? Hadi bakalım alalım. Bakalım meleklerimiz size ve ona ne söyleyecek? Hayal kuruyor seninle ilgili. Çünkü onun hayatında bir ödül olduğunuzu düşünüyor dedi. Ve kendini ödüllendirmek istiyor sizinle ilgili. Ama birinden sanki destek almak, bu konuyla ilgili ne yapacağını bilmemek, e, belki bir kısım enerjiye göre de kendi kendine rehberlik bile yapıyor olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şunu anlamış ama e, senin onun hayatında bir ödül olduğunu düşünüyor. Ve kendimi de seninle ödüllendireceğim diyen hafif de bir ego, hafif ama diyelim e, bir durumun içerisinde diyor melekler arkadaşlar. Peki sizin için ne diyor? Bir bakalım. Yalnızca sevgiyi gör. Sen kişinin sana olan davranışlarına bak. Başka durumlara bakma. Ve enerji çalışması yap. Bakın enerji çalışması yap. Ve bir düşün, odaklan. Gerçekten ne istiyorsan bu kişiyle alakalı. Eğer onunla olmak istiyorsan peşinden git diyor arkadaşlar. Çok net e, meleklerle aslında bu açılım o kadar iyiydi ki melekler destekledi. Bu kadar güzel hem eylem planı olan hem anlaşma yapmak isteyen hem birlikte olmamız gerekiyor diyen, değil mi? Aşk. Kartlar nasıl okuttu arkadaşlarım? Müthişsiniz, enerjinize sağlık. Ama bu sizi okudu mu bilmiyoruz değil mi? Onun için danışmanlık sizin iyiliğiniz için arkadaşlarım. Evet, şöyle bir totemle kapatacağım. Eylem ve aşk diyelim değil mi? Hadi bir de boğaz çakrası diyelim. Totemlerimizde neden? Hiç iletişimi olmayanlar için de şu kapılar bir açılsın arkadaşlarım. Güzel bir şöyle bir, siz buradakini biliyorsunuz, aşk diyordu. Evet bakalım güzel bir totemle kapatacağız. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.